Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumdan kale yapacağız. Ee, eğleneceğiz. Bir arada taş fırlatırız. Evet. Başlayalım mı?
Başla.
Başlayalım. <laughs> Hemen burayı da... Aa, tamam. Buraya çek.
Ben biraz etrafı çekeyim. Denizi çekeyim, sen başla.
Oraya da tanıştır olmaz mı? Arkadaşlar tamam, devam edelim. Çekirdek mi yiyorsun ya?
Evet.
Kameraman çekirdek yiyen kameraman.
<laughs> Evet. Çekirdek yiyor. Sen önce kumları topluyorsun değil mi?
Yo, üstüne yattım baksana. <laughs>
Evet.
Pasta yapıyorum zaten. Son olarak büyük bir şey bulacağım.
Bakalım kalemiz ne durumda?
Ha.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Ee, ben şimdi dört tane kaleme dikeceğim. Bunların kenarını şöyle sağ sol. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim var. En büyük bulduğum taş bu. Taş değil, tahta. İşte bunu da kalemin adı ya.
Bayrak oluyor değil mi?
Evet, bir bayram. Hem de kılıcım sayılı. Ve bir sokabilirsem. Evet, soktum. Ama olmadı.
Tamam. Üstüne yeşil taş koy, bir tane yeşil bayrak olsun hadi.
Tamam, bir, ar bir arkadaşlar.
Şimdi.
Tamam. Arkadaşlar bu taşı buldum. Yeşil bir taş gibi gözüküyor.
Göster, yakından göster.
Küçücük bir şey lan bunu. Bulmak çok iyi.
Evet.
Gözünüzün çok iyi olması lazım. Ay ben şanslı bir tane buldum. Bunu da kaleme içine dikiyorum valla. Bu kale burada kalacak yıkılana kadar.
Bizi izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuz... Hı? Devam mı? Hı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızı izlemeniz için e, orada aşağıda linki var. İzleyebilirsiniz. Görüşürüz. Ben biraz eğlenmeye gidiyorum.